Merhaba, nasılsınız? Bugün What Up Girl'ü öğreneceğiz. Önce Courtney, Tyler ve ben size nasıl yapıldığını göstereceğiz. Sonra adım adım anlatacağız. Tamam mı? İşte başlıyoruz. 5, 6, 7, 8. Eğlenceli görünüyor değil mi? Hadi kalkın ve tadını çıkarın. Ayaklar bitişik başlıyoruz. Kollar aşağı. İki kere böyle çeviriyoruz. 1, 2. 3'te kol ileride, bacak dışarıda. 4'te hepsini topluyoruz. Harika. Baştan 2, 3, 4. Başlıyoruz. 7, 8, 1, 2, dışarıya. 3, 4'te topluyoruz. Ve 5'te ileriye bir adım. Ve kollarınız böyle büyük bir daire çiziyor. 5. Hazır. 6, 7, 8. Evet, 5. Birleştiriyoruz 6. Yana 7, 8. İyi. Bir kez daha. Dikkat edin, 5'te arkaya bakıyorum. Başlıyoruz. 5, 6, 7, 8. Evet, 5'te birleştiriyoruz. 6 yana, 7, 8. Çok iyi. Baştan iki kere. Tadını çıkarın. 5, 6. Başlıyoruz. 1, 2, 4, 5, 6, 8. İyi. Bir kez daha. Yapıyorsunuz. Evet. 7, 8. 1, 2, 4, 6, 8. Çok iyisiniz. What Up Girl işte böyle. Çok iyi iş çıkardınız.
Hadi çalkala dans dans. Sadece Disney Channel'da.